Çok değerli basın mensubu arkadaşlarım, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bizleri yalnız bırakmadığınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık. Bugün hem Bağ Bozumu Festivali ile ilgili hem de Çal'la ilgili hepinizi burada bulmuşken hem bilgilendirme yapalım hem de sizlerle biraz hasbihal edelim diye bugün e, günümüzü sizlere ayırdık. Ben e, başta Cemiyet Başkanımız ve yönetim olmak üzere bizleri sizlerle buluşturduğundan dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, mevsim tamamıyla tarımsal ürünlerin kalktığı, hasatların başladığı, yapıldığı ve e, kar zarar oranlarına çıktığı, insanların yüzlerinin güldüğü ya da yüzlerinin gülmediği bir zaman dilimi içerisindeyiz. Benim ilçem özellikle bütün gelirlerini hemen hemen tarım ve hayvancılıktan elde etmiş, elde eden ve tarım ve hayvancılıktan geçinen, çocuklarının okul masraflarından tutun da evliliklerine kadar, ailenin geçiminden tutun da bütün geçmiş ve geleceğini tarıma bağlamış, e, üreten, ürettiğinden azını tüketen, ülke ekonomisine büyük katkılar yapan bir ilçe. Bugün baktığımızda sadece Çal denince akla üzüm gelir ama evet doğrudur, üzüm bizim için çok değerli ve çok önemli. Ama bunun yanında ay çekirdeği, mısır, pancar, kekik, bamya ve diğer e, anason dahil olmak üzere hemen hemen her türlü ürünün üretildiği ve ülke ekonomisine katkı e, sunulduğu bir ilçedir. Biz iki bin yirmi bir yılında baktığımızda sadece ve sadece şaraptan elde etmiş olduğumuz, elde edilmiş olan katma değer vergisi, özel tüketim vergisi pardon, yaklaşık altı yüz milyon T L'dir. Bu direktmen ülke ekonomisine, daha doğrusu Türkiye Cumhuriyeti maliyesini yatmış olan paradır. Bu da hemen hemen bizim gibi bir ilçe için çok büyük bir rakamlardır. Bunun yanında travertenlerin, deniz traverteninin yaklaşık yüzde yetmiş beş sekseni biliyorsunuz Çal topraklarına çıkmaktadır yine. O yönüyle de büyük katkılar yapmaktayız. İhracata baktığımızda Çal'da üretilen ürünlerin ülke ekonomisine büyük katkıları olduğunu hep beraber görüyoruz. Biz de bu arada iki bin on dört yılında çıkmış olduğumuz bu yolculukta hep şunu söyledik. Tarım Kenti Çal adı altında başlatmış olduğumuz projede değişik ürünler denedik, değişik işler yaptık, değişik tarımsal ve hayvansal ürünler ortaya koymaya çalıştık. Başarılı olduklarımız oldu, başarısız olduklarımız oldu. Ama günümüz, günümüze baktığımızda bizim iki bin on dörtte Tarım Kenti projemizin, e, özellikle pandemi döneminde ne kadar değerli olduğu, ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hep beraber gördük. Bundan dolayı biz ilçemizde hayvancılığa da büyük katkılar yapmaya çalışıyoruz tarımın yanında.
Ne yapıyoruz? Özellikle ve özellikle bu Toprak Mahsulleri Ofisi'nin biliyorsunuz arkadaşlar e, çiftçimize destekle ilgili yapmış olduğu bütün ürünleri alıyoruz ve direkt çiftçimize dağıtıp çiftçimizin cebinden para çıkmaması için elimizden gelen gayretleri gösteriyoruz. İşte e, hayvan pazarından tutun da mezbahanesine kadar her türlü e, işlemleri yapıp önümüzdeki günlerde zaten e, şu anda bazılarını sunduk, bazılarını da onların hizmetine sunmaya devam edeceğiz. Kekik'te yine Türkiye kekiğinin yüzde sekseni biliyorsunuz Denizli üretiyor. Bunun yaklaşık yüzde yirmi yedi otuz civarında da biz Çal olarak da biz üretiyoruz. Bu, bu sene kekik fiyatları ilk açılışta otuz bir T L civarındaydı. otuz otuz bir arası iyi kekik. Daha sonra düştü geldi. Şu anda yirmi beş yirmi yedi bandında. Tabii ki biz bu fiyatların da çok e, makul ve mantıklı bir seviyede olmadığına inanıyoruz geçen seneye baktığımızda. Bu seneki girdi fiyatlarına baktığımızda otuz beş civarında olması, otuz beş kırk arasında olması çiftçimizin yüzünü güldürecek diye düşünüyor idik. Ama inşallah şu anda e, alımlar biraz daha hızlanır, fiyatlar yükselirse çiftçimiz de özellikle kekikten e, bol para kazanır diye umut ediyoruz. Ayçiçekyağı şu anda iyi e, gidiyor, iyi gözüküyor. Mısır iyi gözüküyor. Arpa, buğday da bu sene e, beklentimizin çok çok üzerinde bir e, devletimiz fiyat açıkladı. Ben bundan dolayı da başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere Tarım Bakanlığımıza ve yetkililerine çok teşekkür ediyorum. E, yedi T L ve altı buçuk T L, altı T L civarında rakamlar evet çok güzel rakamlardı. Bundan dolayı da çiftçilerimiz çok memnun. Bunu da burada sizlerin huzurunda e, ifade etmek istiyorum. Üzüme geldiğimiz zaman geçen sene biliyorsunuz arkadaşlar üç yıllık bir periyot içerisinde e, çiftçimizin birlik oluşturması, birlik kurması ve birlikte hareket etmesiyle ilgili bir çalışma yaptık. Tabii memnun ettiğimiz kesimler oldu, memnun olmayan kesimler oldu. Tam e, iki bin on dokuz seçimlerinden sonra biliyorsunuz kantarları kapattık. Dedik ki fiyatlar belirlenecek bu ilçede. Fiyatlar belirlenmeden e, üzüm alımları olmayacak dedik. Sağ olsunlar buna e, büyük firmalar e, destek verdiler ve her sezonda fiyatlar açıklandı, oturduk, konuşmalar yaptık ayrı ayrı. E, onlardan almış olduğumuz e, bilgileri ve bizim çiftçilerden almış olduğumuz bilgileri paylaşaraktan ortaya bir fiyattan, e, fiyat değerlendirmesi çıktı. Ve tabii ki bundan e, bazı arkadaşlarım memnun oldu, bazıları memnun olmadı, biraz önce ifade ettim. Ama her ne olursa olsun en azından fiyatlar belliydi. Eskiden arkadaşlar biz, bizim babalarımız, dedelerimiz, bizler şöyle bir şey yapılırdı. Firmalar gelir, üzümler e, alınıyor denir, yol denir. Herkes üzümlerini yolar, gelir, kamyonlara yüklenir, gider. Fiyat kaç para oldu bilmezdik. Ta ki yılbaşına doğru Ocak, Şubat ya da işte Aralık ayında ya da Nisan ayında paralar hesaba yattığında bakardık kaç para yatmış, bin lira yatmış. Ne kadar? Bir ton üzüm teslim etmişim. Ha, bir T L geliyor demek ki benim üzüm derdik. Ama iki bin on dokuzdan sonra bu değişti.
En azından fiyatlar ortaya çıktı ve fiyatlandırmalar. Geçen sene de üç buçuk lira olaraktan çal garası ve çekirdeksiz açıklandı. Buna yine bazı siyasi partideki parti temsilcisi arkadaşlarımız ve e, bir Denizli'de bizi temsil eden bazı e, büyüklerimiz karşı çıktılar. Hatta şuna da getirdiler olayı. Dediler ki çiftçileri e, perişan ediyor belediye başkanı. Belediye başkanı devrede olmamış olsa üzüm fiyatları daha çok e, yükselecek ve daha iyi kar edecek dediler. Bunun üzerine de arkadaşlarla yapmış, arkadaşların kendi arasında yapmış olduğu toplantılarda üzüm fiyatlarına asla karışılmaması ile ilgili bize e, bilgilendirdiler, baskı yaptılar. Biz de fiyatlarla ilgili herhangi bir bu sene e, müdahalemizin olmadığını söyledik. Geçen sene üç buçuk liraydı arkadaşlar çal garası ve e, sultani üzümümüz bizim. Daha sonra öyle bir hale geldi. üç yetmiş beş ve dört liraya çıktı en sonunda. dört T L'den kasa, üç yetmiş beş T L'den de döküm olaraktan bu çiftçiler ürünlerini ve peşin paraya remorku getiriyorsun, kamyonu yanaştırıyorsun, iki ton üzüm var döküyorsun. Ne kadar yaptı? sekiz bin lira. sekiz bin lira kamyonun başına alıyorsun ve gidiyorsun. Sistem buydu. Bu sene karışmadık. Yine sağ olsun buradan büyük firmalara çok teşekkür ediyorum. İsimlerini veremiyorum ama e, kendilerine çok teşekkür ediyorum. Çal garası on buçuk lira. Sultaniye de sekiz lira olaraktan kasa e, bedeli. Yani kasalanmış üzüm olaraktan alımla ilgili bir fiyat açıklamasını yapmamızı istediler bizden. Çünkü bize verdikleri sözde fiyat olmadan asla yormayacağız dediler. Biz de bunun üzerine fiyatlara müdahil olmadığımız ama açıklama yapacağımızı söyledik. E, basındaki arkadaşlarımız bir e, küçük metin hazırlayıp bütün e, muhtar arkadaşlar bilgilendirme yaptık. Çal garası on buçuk T L ve e, Sultaniye sekiz T L diye. Elbette ki bu fiyat özellikle Sultaniye'nin sekiz lira olması bizi üzmüştü yani. Çünkü bizim açıklamış olduğumuz rakamlar e, medyada çıktı zaman zaman görüştüğümüzde. Dedik ki en az Sultaniye'nin sekiz T L, on T L, Çalgarası'nda on iki buçuk T L olması gerektiği yönündeydi. Eğer bu olursa girdi fiyatlarının yüzde iki yüz kırk, yüzde iki yüz elli arttığı, yüzde üç yüz lira dayandığı e, bir ortamda çiftçilerimize çok rahat para kazanabileceğini e, düşünüyorduk. Ama olmadı. Yine büyük firmalar, e, ben o tekrar tekrar teşekkür ediyorum. sekiz on buçuk bandına sadık kaldılar ve şu an üzümlerini bazıları bitirdi, bazıları devam ediyor. Ama yerel firmalarda döküm olaraktan altı T L'ye indirdiler. Ya bunu da e, kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Aslında öyle olmaması lazımdı. Bizim yerel üreticilerimiz de, yerel şarap üreticilerimiz de bu fiyatlara uyup en azından kendi nakliyeleri yok, bazı girdileri yok, pardon bazı çıktıları yok. Bunları dikkate almaları gerekiyordu ama işte aradaki alıcılar biraz daha fiyat düşürüyor işte önümüzdeki günlerde hep beraber göreceğiz. Her ne kadar siyasiler açıklama yapsa da o yapılan açıklamada o siyasiler o rakamların arkasında durmadı. Ve o siyasilerin temsilcileri ne yapıyor? Şimdi altı T L'ye üzüm alıveriyor. Bunu da sizlere bilgilerini sunuyoruz.
Değerli arkadaşlar, bu bilgilendirmeden sonra Çal Bağ Bozumu Festivali ile ilgili bu sene yirmi beşincisini yapacağız. Nasip olursa, Allah nasip ederse. Biliyorsunuz on beş gün önce Aşağı Seyit Suzan Koyun Geçim Etkinliklerinin bütün yürüyüşlerini, kortejlerini, tanıtımları hepsini yapmıştık sizlerin sayesinde. Ben o konuda da göstermiş olduğum hassasiyetten dolayı sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ama maalesef şap hastalığından dolayı da o etkinlikleri yapamadık. E, kamuoyunun çok az da olsa kamuoyunun bazı e, bölümlerinde sanki onun şap olmadığı, böyle farklı bir atmosferde olduğu, yapılmak istenilmediği gibi bir algı var. Ya daha doğrusu bir düşünce var. Bu tamamıyla yanlıştır arkadaşlar. Çünkü biz ona tamamıyla hazırlandık belediye olaraktan ve bütün imkanlarımızı kullanarak orada çok güzel bir etkinlik hazırlamıştık ama hakikaten Aşağı Seyit'ten bir tane üreticimiz Ağrı'dan e, hayvan getirmiş ve e, on gün içerisinde getirdiğinden dolayı da getirmiş olduğu hayvanlarda her ne kadar aşılı gibi gözükse de aşılanmadığından dolayı da şap hastalığı on iki tane hayvanda çıktı. Bunun üzerine de e, o bölgeyi, hatta bizim arkadaşlarımız şunu söyledi, burada açık ve net konuşayım da hepimiz daha iyi anlayalım diye. İlk önce dediler ki işi yapalım. Bunu tamamıyla e, hayvanları çıkarmayalım. Bunu festival bitesiye kadar kamuoyuna duyurmayalım. Biz e, koyun atlatmayı yapalım. Ondan sonra da e, şap olduğunu söyleyelim. Ama ben dedim ki bak bu ahlaklıca olmaz. Çünkü bir, e, sadece bir ya da iki insanı değil, sadece bölgeyi felakete sürükleriz. Neden? Aşağı Seyit'te olan bir şap hastalığı Çivril'den tutun da Baklan'ına kadar Çal bölgesinden çoğu yerden hayvan geliyor. Bu bölgenin hepsini etkileriz. Bütün üreticilerimize çok büyük zararlar veririz. Çünkü kuş uçumu on kilometre çapında her taraf karantina alınıyor. Böyle bir hastalık. Bundan dolayı bu riske giremeyeceğimi, bunun ahlak olmadığını söyledim ve derhal iptal edilmesi gerektiğini arkadaşlara talimat verdim. Bunun da arkasında durduk arkadaşlar. Sırf şaptan dolayı. Çünkü bizim amacımız evet şenlik yapalım, orada tanıtalım, sekiz, sekiz asırlık gelenek var, o gelenekleri yaşatalım ama insanlara zarar verdikten sonra da, insanları felakete sürükledikten sonra da e, bir festival yapmanın manasının, anlamının olmadığını inanıyorum. Bu seneki Çal Bağ Bozumu Festivalimiz nasip olursa e, Cuma günü bağ bozumu ile ilgili başlıyor. Arkasından mehtaran gösterilerimiz, halk oyunlarımız ve bazı e, yöresel e, gösterilerimizden sonra akşam konserlerle devam ediyor. Bu sene biz Çal Bağ Bozumu Festivali'ni farklı bir e, sadece bağ bozumundan ziyade hem kültürün hem sanatın e, hepsinin içinde olduğu ve bizim bütün kültürümüzü yansıttığı bir alana doğru taşımak istedik arkadaşlar. Nedir bu?
E, işte yine bağ bozumunu yapacağız ama bunun yanında bizim biliyorsunuz on beşinci yüzyılda dünyanın her tarafında çok ünlü olan e, çal motifleri var dokumada özellikle arkadaşlar. Halı ve kilim dokumalarında. Bunları ön plana çıkarmak istedik. Bunlarla ilgili de e, arkadaşlar tezgahlarını kuracaklar. Orada hem e, kök boyası boyama, eski usul, yerel usul, hem boyanmış olan e, o iplikleri çal motifleriyle dokuma, canlı performans orada gösterilecek. O kültürümüzü orada yansıtacağız. Ayrıca biliyorsunuz bizim en önemli, e, özellikle Yörüklerin en önemli yiyeceklerinin olan keşkek. Profesör Doktor Metin Ekici abinin dediği gibi keşkek düğün evinin has yemeği, ölü evinin yas yemeği der o ulaklar çınlasın büyüğümüz. Biz de, bizde keşkek özellikle Ege bölgesi çok adet olduğu için yine oradaki dübeklerde e, eski usul dövülüp her gelen orada o etkinliği yapabilecek ve orada yapılan e, keşkek etkinliğinde çıkarılan keşkekler pişecek ve e, gelen misafirlerimize, arkadaşlarımıza da az da olsa ikram edilecek. E, bir yönümüzde, o kültürümüzde ortaya koymak istedik. Bizde biliyorsunuz keçecilik önemli, önemli bir e, geçmişten gelen bir e, sanat dalımız. Biz de bunu ne yaptık? E, yine bir tane abimiz Alfaklar'dan. Alfaklar bizim keçici e, ve kepenekçidir. Oradan bir abimiz yine belediyenin yanındaki parkta sistemini kurup orada canlı performans olaraktan o kültürümüzü de yansıtacak. E, keçe dokuması ile ilgili, keçe yapımı ile ilgili daha doğrusu. Bunu yapacağız. Tabii ki ressam İbrahim Çallı'nın torunlarının e, bir festivalde resim yapmadan, onu sunmadan geçmek olmazdı. Yine Gürcan Ekici kardeşim orada çocuklara yönelik ve hem kendisi hem de yapmak isteyen bütün çocuklara e, canlı performans, e, resim e, sunum yapacak üç gün boyunca. Arkasından da Çal'ın eski yeni e, fotoğrafları, sergileri yapılacak. Ayrıca e, Profesör Doktor Bülent Topuz Hocam Jeopark'la ilgili fotoğraf sergileri aynı zamanda orada e, onlar olacaklar. Ayrıca biliyorsun yine bizim kültürümüzde olan sepet örümü ile ilgili. O sepet örümü canlı performans üç gün boyunca yine orada hep beraber göreceğiz. Bizim en önemli şu anda yapmış olduğumuz ve e, tanıtımında çok büyük emeğimizin olduğunu inandığım son zamanlarda ve şu anda kilosunun e, dört yüz T L'nin üzerine çıktığı bamya biliyorsunuz. Hem bamya çizimi ve kurutulması ile ilgili hem de kadın kooperatifimizin biliyorsunuz bütün ürünlerinin tanıtıldığı, satıldığı, yapıldığı bir alan oluşacak. Bunları da e, üretmiş olduğumuz ürünleri de orada e, sizlerle ve gelen bütün misafirlerimize bunları da paylaşacağız. Yani sanatın, kültürün, e, yöreselin, her şeyin iç içe olduğu bir üç günlük e, festival yapmaya çalışacağız. Bu arada da özellikle burada şunu belirtmek istiyorum en sonunda.
E, kadın kooperatifimizle ilgili biz e, Çal'daki bütün ürünlerimizle ilgili arkadaşlar şu anda otuz yedi otuz sekiz tane ürünümüz oldu. Bu ürünleri en güzel şekilde hazırlatıp en güzel şekilde piyasaya sürüyoruz. İşte Trendyol'dan tutun da bugün Türkiye'nin ve dünyanın en önemli e, pazarlama şirketleriyle de e, o şirketlerin içerisindeyiz ve çok da güzel gidiyor. Ben buradan e, emek veren bütün, üreten daha doğrusu bütün e, Çallı e, kadınlarımıza, ablalarımıza, kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki iki üç yıl içerisinde Türkiye'nin en büyük kooperatiflerinden biri olacağına yürekten inanıyorum. Bu konuda da e, tekrar tekrar kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ben buradan sizlerin aracılığıyla başta Çallı hemşerilerim olmak üzere bütün on dokuz ilçe, Denizli, çevre ilçeler, Türkiye'nin neresinden Çal Bağ Bozum Festivali'ne gelip katılmak isteyen ve bizleri şereflendirmek, onurlandırmak isteyen herkesi ama herkesi Çal'a davet ediyorum. Çal'a bekliyorum. Çal'da misafir etmek istiyoruz. Ee, inşallah dokuz, on, on bir Eylül tarihlerinde e, Çal'da buluşmak dileğiyle hepinize çok teşekkür ediyorum.
Başkanım, ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi bu üzüm fiyatı konusu Çal'da her sene bir şey konusu oluyor. Yani burada belediye olarak belirli bir fiyat istikrarını sağlamak için girişimlerde bulunuyorsunuz ama e, bir toplu bütünlük olmadığı görülüyor. Yani burada kadın kooperatifinde olduğu gibi Çal'da belediye olarak bir üzüm pazarlama kooperatifi bir ya da birlik olarak bir örgütlenme düşünüyor musunuz? Bu sorunu çözer mi diyorum en azından.
Tabii ki. iki bin on dokuz yılında biz köylerde, mahallelerde Ziraat Odası Başkan, e, Ziraat Odası ile beraber bir çalışma, ortak çalışma yaptık. Oralarda toplantılar yaptık. Daha önce de eski Selcan Belediye Başkanımız Hüdayi Kölgesiz bir üzüm birliği kurdu zaten yıllar önce ama bir türlü çalışmadı. İşte bize çalışmıyor yani. Burada şunu söyledik. Dedik ki bakınız biz siyasiyiz. Bugün varız, yarın yoğuz. Siyasiler devreye girdiği zaman sanki buradan bir e, oy devşirme mantığı gibi görüldüğünden dolayı bizde, halbuki öyle bir dünya yok yani. İnsanlar e, sen üzümünü iyi satıverdin diye sana gelip oy falan da vermez ama maalesef böyle algılanıyor. Biz dedik ki bak biz bunun içine girmeyelim. Gelin dedik iki yüz yirmi kişi toplansın. Çünkü bizde sekiz binin üzerinde ziraat odasının işçisi var. Onun belirli bir oranı varmış. Ben tam bilmiyorum. E, iki yüz kişinin üzerinde bir rakamla gelin. Dedi ki bütün finansını belediye yapsın, çeksin. E, efendime söyleyeyim sekreterliğini ziraat odası yapsın. Sizin içinizden bir birlik başkanı ve birlik yönetimi oluşturalım. Bunu birlikte çözelim dedik. Ama yapmış olduğumuz ilk toplantıya davette on yedi kişi geldi. E, şimdi o birliği de kuramıyoruz. Kurulmuyor daha doğrusu. Biz burada kurulmadığından dolayı zaten bütün muhtar arkadaşlarımızla beraber e, oturup konuştuk. Bunu bu şekilde götürmeye çalıştık.
Ama biz e, işte bizler girdiğimiz zaman bir siyasi algıyla hareket edildiğinden dolayı başarılı oluyor musun? Olmuyorsun işte. Bugün isteyen istediği fiyatı veriyor, isteyen istediği şekilde e, malını alıp gidiyor. Elbette ki birlik kurulması lazım, kooperatif kurulması lazım. Kooperatif kurulmadığı sürece, birlik kurulmadığı sürece bu iş yıllardır böyle devam etti. Bundan sonra da devam edecektir diye düşünüyorum. Ama inşallah özellikle bu sene fiyatların çok düşük olması, döküm fiyatlarının çok düşük olması nedeniyle üreticilerimiz biraz daha bakar herhalde. Bir birlik kurarlar. Biz de dediğimiz gibi o kurulan birliğe her türlü desteği maddi manevi vermeye hazırız zaten.
Başkanım, ekim alanları ve rekolte konusunda biraz bilgi verir misiniz?
Tabii ki Çal özellikle e, üzümle ilgili bizim ekim alanlarımız e, çok yüz altmış bin e, dönüm civarında bizim e, bağ e, dikim alanlarımız var. Bu sene özellikle kış soğuklarını biz yüzde otuz beş kırklarda tahmin ederken yüzde elli elli beş oranında bir kış soğukları vurgun oldu. Bundan dolayı da rekoltemiz geçen seneki rekoltenin altında. Düşük yani şu anda. Ee, kış soğukları özellikle Mart'ta meydana gelen soğuklar ve e, onun öncesindeki o don olayları e, çubukları kuruttuğundan dolayı büyük sıkıntılar oluştu. İnşallah önümüzdeki sene e, bol ve bereketli olur. Kekikte de aynı e, sorunu yaşadık. E, kış soğukları kekiğin gelişimini soğuk vurdu ve gelişimini çok yavaşlattığından dolayı e, istediğimiz rekolteyi elde edemedik.